Değerli arkadaşlar, bugün Döğüşbelen'de Cihat Usta'nın mekanındayım. İşte böyle bir kuzine soba. Evet arkadaşlar. Tamamen doğal bir ortamda Cihat Usta'nın mekanı gördüğünüz gibi. Görüldüğü gibi daha doğrusu. Evet, haşlanmış süt mısır. Cihat'ın yeri. Evet. Tamamen doğal bir ortam. Evet, burası. Müşteriler var. Hoş geldiniz efendim. Cihat Usta'nın mekanına hoş geldiniz. Burası Döğüşbelen. Size hayırlı günler dilerim efendim. Evet, Cihat Usta'm burada portakal sıkıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Taze taze.
Evet, taze. Portakallar taze. Burada her şey doğal. Organik.
Ballarımız doğal.
Evet. Pekmez, karadut özü, kozala gözü, nar ekşi, damla sakızı, süt reçeli, zeytinyağı değil mi? Evet arkadaşlar, bu yol Köyceğiz'den geliyor. Muğla, Aydın, İzmir istikametine gidiyor. Şu an gelen otobüs Köyceğiz'den geliyor. Ve arkadaşlar bu yol, evet, Muğla, Aydın ve İzmir istikametine giden yolda tamamen doğanın içinde Cihat'ın yeri. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar tamamen doğal bir ortamda bir mekan. Evet arkadaşlar, böyle. Burası Döğüşbelen köyü arkadaşlar. Evet, şu ileride 300-400 metre ileride ışıklar var. Muğla'ya giden yol istikametinde 300-400 metre sonunda ışıklar var arkadaşlar. Evet, ceviz ağacı var gördüğünüz gibi.
Abi mısırımız var. Tencere içinde.
Efendim?
Mısırımız. Haşlanmış mısır.
O kuzine de mi?
Tencere içinde.
Ben kuzineyi çekmiştim.
He, tencerenin içinde. Kapağı kaldırıp bakabilirsin.
Evet arkadaşlar, bu kuzinenin üzerinde mısır incir varmış. Hemen onu da bir bakalım. Evet, çaydanlık var burada. Oo, kaynıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada. Evet arkadaşlar. Evet. Şu mısıra bak. Şimdi ben satıcı olsam Mısır'a gel Mısır'a diye bağırdım arkadaşlar. Buradan hepinize bağırıyorum. Mısır'a gel diye bağırıyorum. Evet, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olunuz. Görüşmek üzere inşallah.